Merhaba. Dersi uzun süre yapamadık. Hala sesim tam da yerine geldi sayılmaz. Şimdi bu dersi Deniz Hoca'nın tezine göre formatlayacağız. Burada ilk başta göreceğimiz şey bu Manuel Duarte Ortigueira'nın bu makalesi ve daha sonra diğer gelen makalelerini inceleyeceğiz. Bir yandan da tezin ilk kısmını yazmaya başlayacağız. Burada Manuel Duarte şunu yapıyor. Fourier Transformation dediğimiz Fourier dönüşüm yardımıyla ve onun tersi yardımıyla, Fourier dönüşüm tersi yardımıyla bizim geçen sene çokça sıkça duyduğumuz kesirsel türev tanımlarını yapacak. Yalnız Fourier dönüşümlerini çok iyi bilmek gerekiyor. Fourier dönüşümlerini bilmeden birçok şeyi elde etmek çok zor. Çünkü bu operatörlerin çekirdeğini onun yardımıyla tanımlayacak. Biz de bu şeyi inceleyeceğiz. İlk önce gördüğünüz gibi burada kendisi Fourier dönüşüm tanımını yapmış. Gördüğünüz üzere daha sonra da tersinin tanımını yapmış. Her iki operatör de çok önemli bizim için. Ben geçen sene Fourier dönüşümü hakkında bazı şeylerden bahsetmiştim. Oradaki geri dönüp videolardan bakabilirsiniz. Fourier dönüşümü önemli bir dönüşüm. Özellikle sinyaller ve sistemler dediğimiz bir ders var elektrik elektronikte. Belki de dünyadaki en önemli dönüşümlerden birisi diyebiliriz. Bu dersin içeriğinde yani bugün kullandığımız cep telefonlarından sinyal veren ve sinyal alan birçok aletin yapımında Fourier dönüşümü çok önemli arkadaşlar. Zaman domainindeki herhangi bir ne diyelim işte sesin işte ya da herhangi bir uyarıcının şeylerini biz frekans domainine geçiren bir dönüşüm bu. O yüzden bu dönüşüm frekansta çalışmak. Zaten time domain, zaman domaini dediğimiz kısımda birçok şey aynı iken frekansa çevirdiğimiz zaman frekansta birçok farklılık görebiliyoruz. Buna daha önce de söylemiştim size, örnek de vermiştim. Özellikle cep telefonlarıyla sesli yanıt sistemlerini hatırlarsanız sizin sesinizi tanıyabiliyor makineler ve bunu da time domain'de aldığı şeyleri frekans domainine çevirip sizin özel sesinize uygun frekansı ortaya çıkartıyor. O yüzden uygulamada da çok önemli bir operatör. Bu operatör yardımıyla Ortigueira birkaç tane şey yapmıştı, dönüşüm yapmıştı. O dönüşümleri vereceğiz ama ilk önce Fourier dönüşümünün bazı özelliklerini ve şeyini görmek lazım.
Bizde burada önemli olan birkaç bir şey var. Şurada işaretledim. Bu tabii ki ben bunu anlatana kadar, yani şu gördüğünüz f eksi 1 kappa beta'nın ters inverse Fourier dönüşümü bulmak için harcayacağım çaba belki de 5 hafta sürecek. Bu 5 hafta içinde tezin birinci ve ikinci bölümünü birçoğunu çıkartmaya çalışacağız. Tabii ki sizin de emeğiniz olacak orada. Kendi kendinize uğraşacaksınız. Ben bazı şeyleri vereceğim, bazı şeyleri vermeyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi şu 20 ve 21'de verdiğimiz şeyi çıkartmak için dediğim gibi ilk önce Fourier dönüşümü nedir? Bazı fonksiyonlar Fourier dönüşümleri, nasıl Laplace'ın table'ı varsa bunun da bir table olacak. O table'ı oluşturacağız ilk önce. Ondan sonra Fourier dönüşümünün özelliklerini göreceğiz. Ondan sonra genelleşmiş fonksiyonları göreceğiz. Oradan başka bir kitaba geçeceğiz. Burada bir kitaba geçeceğiz zaten. Sonra başka bir kitaba geçeceğiz. O kitapta Shihilov'un kitabı Genelleşmiş Fonksiyonlar. Ona da başladım. Biraz çözümledim ama şu 20'de 20'yi bulmak için bayağı çaba sarf ettim. Sadece bu 20 için yaklaşık 4 sayfalık bir metin yazdık. Açıklama yazdık ama 20'ye tam olarak ulaşabildiğimi söyleyemem. Muhtemelen zamanla o tam olarak 20'ye ulaşma şeyini verebiliriz. Tabii Ortigueira'nın burada verdiği başka bir makale de var. Atıf verdiği. Ona da bakacağım. Tam bu şeyi gerçekten veriyor mu? 20'yi gerçekten veriyor mu diye bakacağız. Vermiyorsa da neden vermiyor? Ya da yanlışsa da neden yanlış ona bakacağım. Yanlış olduğunu pek sanmıyorum çünkü birçok makalede kullandı. Şimdi bu <laughs> dediğimiz gibi bu bir makale. Bu makaledeki sadece şunu bulmak için vereceğimiz çaba <laughs> yaklaşık 3-4 hafta minimum. Çok önemli bu. Çünkü onu bulduktan sonra birçok şeyi daha detaylı bir şekilde bulabileceğiz. Sonra döneceğiz işte mesela burada gördüğünüz operatörün Fourier dönüşümünü şu şekilde bulmuş. Bu da önemli. Bunları da bulacağız. Neden olduğunu vesaire. Ondan sonra burada geri geldiğimiz zaman bakın Fourier dönüşümüyle bunu tanımlamış. Sonra da ileri safhaya geldiğimiz zaman şu şekilde bir tanımlama yapmış. Bunlar nereden elde edildiğini bulmaya çalışacağız. Şunu görüyorsunuz, bakın nasıl yazmış. Yani bir kesirsel türevi gördüğünüz gibi bir ifadenin ters şeyiyle Fourier dönüşümü yardımıyla tanımlamış. Bunların hepsini görüp sonra daha sonra daha genelleştirdiği bir şeye geçeceğiz.
Makaleye geçeceğiz. Bu makaleyi açmamız lazım. Yani bu makale önemli bir makale. Buradan yol alıp daha sonra daha genel makalelere geçeceğiz. Burada da ufak tefek hatalar vardı. Onları biz düzeltmiştik Ortigueira'yla. Onları düzelteceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada önemli şeyler var. Bunu açtığımız zaman zaten birçok şey çıkacak. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Fourier dönüşümü var. Bunların ters dönüşümleri var. Bunları inceleyeceğiz. Bunların nereden geldiğine bakacağız. Bunlar yardımıyla dediğim gibi biz bu operatörü bu şekilde tanımlanacak bir operatör. Şu şekilde tanımlanacak bir operatör. Şurada görürsünüz. Kappa'nın ve beta'nın belli değerlerinde işte Riesz potansiyeline eşit olduğunu, işte Feller'e eşit olduğunu, işte Liouville integral formülüne eşit olduğunu göreceğiz. O yüzden bu genelleşmiş bir integral olacak aslında. Türev operatörü olacak. Teta'nın ve beta'nın değerlerine göre bize başka operatörleri vermiş olacak. Yani biz daha önceden ne görmüştük? İşte Riemann, Liouville, Caputo görmüştük. Size bir şunu söylemiştim. Yani onlarca şey var. Kesirsel türev var. O onlarca kesirsel türevinin yani genelleşmiş hali burada mevcut. Bu o yüzden genelleşmiş bir kesirsel türev diyebiliriz buna. O yüzden önemli. Birçok yöntem var bu şeyleri elde etmek için, kesirsel türevleri. Ortigueira da burada Fourier dönüşümünü kullandı. Kendisi bir mühendis. Mühendisler genelde Fourier dönüşümleriyle uğraşırlar. Fourier dönüşümü, o da Fourier dönüşümlerini kullanarak böyle bir genelleştirmeye gitmiş. Böyle bir genelleştirme, yani daha genel bir operatör. Alın size daha genel bir operatör. Bu genel operatörle dediğimiz gibi bakın beta işte küçüktür 0, teta eşittir 0 olursa Riesz potansiyeline eşit oluyor. Tabi 4'teki Riesz potansiyeli. Gelin bakalım 4'teki Riesz potansiyeli mi? Bakın bu Riesz potansiyeli bu. İşte demek ki biz bunların hepsinin tanımlarını falan vesaireyi nerede vermemiz gerekiyor arkadaşlar? Ön bilgilerde vereceğiz. Sonra diyeceğiz ki bu yaptığımız sonuçlarda bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı diye. Tabii benim amacım bunları ilk 3 bölümde, tezin 3 bölümünde şey yapmak. Daha sonra 4. bölümde de kendi bulduğumuz bir şey olursa inşallah olur. Kendi bulacağımız şeyi 4. bölüm olarak yapmak. Ondan sonra da tezi bitirmek. Eğer Deniz Hoca da iyi çalışırsa bu tezi bir sene içinde gelecek Şubat ayına en geç sunmak. Bakalım. Şimdi bu makaleyi ben size göndereceğim. Ondan sonra şurada göreceğiniz bir tane kitap var. Bu kitapta Fourier dönüşümlerini anlatmış ama Fourier'de bizimkinden biraz daha farklı tanım yapmış. Bu kitabı takip edebilirsiniz ama bizimkinde şurada kappa 2pi s yerine kappa olduğunu görebilirsiniz. Bakın şurada kappa var. Pardon, 2pi s'in yerine. Şuraya yazalım. 2pi s. 2pi s'in yerine kappa alınmış. Biz de kappa alarak yolumuza devam edeceğiz. Some specific transforms demiş. Yani şu anlama geliyor. Bazı özel fonksiyonların teker teker işte nasıl <coughs> Fourier dönüşümlerinin alındığını göreceğiz. Şimdi ben de burada beraber yapacağız. Bundan biraz çok az, çok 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 az farklı olacak. İlk fonksiyonumuz üçgen fonksiyonu. Triangle şey deniyor. Bu da ters üçgen, sanki üçgenmiş gibi yazılmış dikkat ederseniz. X'ler büyüktür 1 olduğu zaman modülü 0. Bu yüzden biz bunu çizdiğimiz zaman yani 0 şu ne demek? X eşittir küçüktür eksi 1 ve x büyüktür 1 artı 1 olduğunda fonksiyonun 0 olduğunu söylüyor. Yani bizim ne yapmamız lazım? Şurayı doldurmamız gerekiyor. İşte birden sonra da 0 olduğunu söylüyor. Diğeri ise arkadaşlar sarıyla şey yapacağım. Burada x modül küçüktür 1 ise 1 eksi x olduğunu söylüyor. Bu da nasıl bir fonksiyon olacak? Tabii ki şu çok önemli. X 0 ile 1 arasında olursa değişik, değil mi? Yani o farklı şekilde açılır. X'ler 0 ile 1, eksi 1 ile 0 arasında olursa bu modül dediğimiz şey farklı şekilde açılacaktır. Buraya 0'ı buna katabilirsiniz. Bunun için şu şekilde yazabiliriz. 1 eksi modül x ya da mutlak değer x ne olacaktır? 1 eksi x'e eşit olacaktır. Şimdi bunu çizeceğiz. Şimdi ne olacak? 0 ile 1 arasında çizeceğiz. X'e 0 verirseniz y 1 olur. Y 1 olur. Y'ye 0 verirseniz, şöyle y dersek, x'e 0 verilmesi durumunda y'miz 1. Y'ye 0 vermemiz durumundaysa x'imiz 1 olacaktır. Yani size şu şekilde bir doğru grafiğinden bahsediyor. Tabii biz neresini alacağız bu doğrunun? Sadece ve sadece 0 ile 1 arasında olan kısmını alacağız. O yüzden size burası oluşur. İkincisi ise eksi 1 ile 0 arasında olması durumunda bunun devamını siz getirirsiniz. O da bize şurayı verecektir. Yani bu bir üçgen, triangle function dediğimiz üçgen fonksiyonu gibi bir şey. Şey de çok manidar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sembolize edilmiş. Şimdi bunun bize Fourier dönüşümünü istiyor. Ben şöyle yazacağım o zaman. F kappa dediğimiz şey Fourier dönüşümü. Fx'imizin yerine artık şunu yazabiliriz. O da eşittir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar.
E üzeri eksi i kappa x dx. Şimdi eşittir diyoruz. Devam ediyoruz. Bu ne olacak? Şu şekilde yazabiliriz bunu. Şimdi buralar sıfır olduğu için eksi 1'e kadar, değil mi? Sonra bu eksi 1'den artı 1'e kadar alabiliriz. Bir de bu integrali artı 1'den sonsuza kadar alabiliriz. Çünkü biliyoruz ki bu diğer bölgelerde bu sıfıra eşit. E üzeri i eksi i kappa x dx. O da eşittir. Şimdi bu ilk integralin sonucu 0 çıkacak. Son integralin sonucu 0 çıkacak. Bize kala kala eksi 1'den artı 1'e kadar üçgen x e üzeri i kappa x diyelim. Şunu şeyini hatırlayamadım. Yunanca ismini. Sonra öğrenirseniz şey yaparım. Şimdi bunu ne yapacağız şimdi? Bu üçgen dediğimiz şey, gördüğünüz gibi bunu ayırmıştık zaten. 0'dan 1'e, eksi 1'den 0'a kadar. Onu biz de ayıralım. Eksi 1'den 0'a kadar. Ondan sonra eksi i kappa x dx. Ondan sonra artı diyelim. 0'dan 1'e kadar. Niye bunu ayırdık? Çünkü 0'dan 1'e kadar ayrı bu fonksiyon. Bu ne eşit? 1 eksi x'e eşit. Diğerinde de neye eşit olduğuna bakabilirsiniz. O zaman da bir eksi önüne alacağı için 1 artı x'e eşit olacak. Onu da yazalım. O da eşittir diyelim. O zaman eksi 1'den 0'a kadar bu. 1 artı x çarpı e üzeri eksi i kappa x olacak. Tamam. Dx. Ondan sonra diğeri de 0'dan 1'e kadar ne olacak? 1 eksi x çarpı e üzeri eksi i kappa x dx olacak. Devam edelim. Şimdi bunu isterseniz 1'e ayırabilirsiniz. X çarpı bilmem ne diyebilirsiniz. Ya da diğer değişken değişimi yapabilirsiniz. Ne yapabiliriz başka? Bunu en kolay şöyle çözebiliriz. Değişken değişimi ya da kısmi integrasyon yapabiliriz. Değişken değişimi yaparsak belki uzun sürebilir. Tam şey yapamadım. O yüzden ben şunu şöyle yapayım ilk önce. Eksi 1'den 0'a kadar eksi i kappa x dx diyelim. Biraz uzun işlem yapacağız. Daha sonra bulursak daha kısa işlem yaparız. Eksi 1'den 0'a kadar x çarpı e üzeri eksi i kappa x dx. Sonra devam edelim. 0'dan 1'e kadar burası eksi i kappa x dx.
Eksi x çarpı, acaba bunlar birbirini götürür mü diye merak ettim ben. Acaba götürür mü? Götürmez. Çünkü şeyi değiştireceğiz. Sıfırdan 1'e. Acaba x'e eksi x deseydik götürür müydü? Hayır, götürmüyor. Neyse, devam edelim. Şunun integralini almak kolay. Kendisi bölü eksi i çarpı kappa sıfırdan nereye kadar? Eksi 1'e kadar. Diğerini de yazabiliriz. Şunu da ifade edelim. E üzeri eksi i kappa x bölü eksi i kappa ne olacak? 1'den 0'a kadar olacak. Bu da tamam. Şu da tamam. Şimdi burada değişken değiştir, kısmi integrasyon yapalım. U'ya x dersek du ne olur? Dx olur. Dv'ye eğer e üzeri eksi i kappa x dersek, dx dersek buradan v'miz e üzeri eksi i kappa x bölü ne olacaktır? Eksi i kappa olacaktır. Aynısını diğerinde de yapabiliriz. Hangisinde yaptık? Şunu da yaptık. Bir de bunu da yapalım. Onunkini sarıyla yapalım. Bunu da yaparsak